Selam aleyküm arkadaşlar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Kıymetli dostlarım, bugün Kur'an-ı Kerim'deki surelerin isimlerini ve manalarını ele almaya çalışacağız. Faydalı olmasını ümit ederim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure bulunmaktadır. Her surenin birer ismi vardır. Ancak bazı surelerin ise birden fazla ismi vardır. Yeri geldiğinde buna değinmeye çalışacağız. Birinci suremiz Fatiha suresidir. Fatiha kelime manasıyla açan demektir. Çünkü kendisiyle Kur'an'a başlıyoruz. İkinci sure Bakara suresidir. El-Bakaratu inek demektir. Çünkü 67 ile 71. ayette Beni İsrail'in kurban etmesi gereken inekten bahsedildiği için bu ismi almıştır. Üçüncü sure Ali İmran suresidir. Ali İmran suresi de surenin 33. ayetinde geçen İmran ailesi kelimesinden almıştır. Çünkü onlardan bahsetmektedir. Dördüncü suremiz Nisa suresidir. Nisa suresi kadın manasına gelmektedir. Dördüncü ayette geçen ve atun nisa'e sadukatihinne ayetinden olması gerekir ki bu ismi almıştır. Beşinci suremiz Maide suresidir. El-Maidetu sofra demektir. Çünkü 112. ve 114. ayetlerde bu kelime geçmektedir. Altıncı sure En'am suresidir. En'am hayvanlar demektir. Ancak bütün hayvanları kapsamıyor. Deve, koyun, keçi ve inek türlerini kapsamaktadır. Çünkü bunlar eti yenilebilir ve insanların sürekli kullandığı hayvanlardandır. Bir de Naam kelimesi bunlar için kullanılmıştır. En'am bu dört sınıfı kapsamaktadır. 136, 38 ve 139. surelerde bu hayvanlardan bahsedilmektedir. Bundan dolayı sure ismini buradan almıştır. 7. suremiz A'raf suresidir. A'raf kelimesi olarak 46 ve 48. ayetlerde A'raf kelimesi geçtiği için ismini buradan almıştır. Evet arkadaşlar, Enfal suresi. Enfal ganimet demektir. Ama şöyle bir fark vardır. El ganimetu en neflu. İkisinin arasında ganimet savaşmadan elde edilen gelirlere denilir. Ama ganimet ise savaştıktan sonra elde ettiğin gelirlerdir. İkisinin arasında böyle bir fark vardır. Tabi ismini nereden alıyor? Ganimet yani el-enfal ilk ayette geçen yes'elûneke anil enfal, enfal kelimesinden almaktadır. 9. sure Tevbe suresidir. Tevbe ismi malumdur zaten, manası bellidir. Tevbe etmek. Tevbe suresi 104. ayette tevbesi kabul edilenler ve Allah'ın tevbelerini kabul ettiği kişilerden bahsetmektedir. Dolayısıyla ismini buradan almıştır. 10. sure Yunus suresidir. Hazreti Yunus'tan bahsedildiği için Yunus suresi sure ismini buradan almıştır.
11. sure Hud suresidir. Yine Hazreti Hud'dan bahsedildiği için. 12. sure Yusuf suresidir. Hazreti Yusuf'un kıssasını anlatmıştır bu surede. Detaylı bir şekilde. Bundan dolayı ismini Hazreti Yusuf'tan dolayı ismini almıştır. Yani ismini Hazreti Yusuf kıssasından almaktadır. 13. sure Ra'd suresidir. Ra'd kelime manası şimşek demektir. 13. ayette geçen Ra'd kelimesinden alınmıştır. 14. sure İbrahim suresidir. Hazreti İbrahim'den bahsedildiği için. 15. sure Hicr suresidir. Hicr bir bölgedir arkadaşlar. Medine'nin kuzey tarafında. 80. ayette geçmektedir. El-Hicr bundan dolayı ismini almıştır. Nahl suresi 16. sure. Nahl arkadaşlar bal arısı demektir. 68. ayette geçtiği için ve vahina ilen nahli en ettehidi minel cibali buyuta dolayısıyla ismini buradan almıştır. 17. sure İsra suresidir. El-İsra vel Mi'rac malumdur arkadaşlar. Ancak Kur'an-ı Kerim'de Miraç'tan direkt bahsedilmez. İsra'dan bahsedilir. Subhanellezi esra bi abdihi şeklinde surenin ilk ayetinde İsra kelimesi geçmektedir. Yani İsra mastar olarak geçmiyor arkadaşlar. Esra şeklinde mazi fiil olarak kullanılmıştır. Ancak sure isim verilirken onu mastar manasında kullanıyoruz. El-İsra denilir. 18. sure Kehf suresidir. Kehf kelime manası olarak mağara demektir ve 9. ayette geçmektedir. 19. sure Meryem suresidir. Hz. Meryem'den yine bahsedildiği için başka peygamberlerden de bahis vardır. Ancak bu sure Hz. Meryem'in bahsi geçtiği için bu şekilde kullanılmıştır, isimlendirilmiştir. 20. sure Taha suresidir. Taha suresi arkadaşlar huruf-i mukattaadan ismini almıştır. Bazı harfler vardır ki bunlar surelerin başında kullanılır ve bunlara huruf-i mukatta'a denilir. Yani kesik kesik olan harfler. Taha şeklinde mesela ayn, sin, kaf, ha, mim. İşte bunlar huruf-i mukatta'dır. Bazı sureler isimlerini bu huruf-i mukatta'lardan almıştır. 21. sure Enbiya suresidir. Enbiya peygamberler demektir. Nebi, Enbiya. 18 peygamberden bahis vardır bu surede. Bundan dolayı Peygamberler suresi denilmiştir. Enbiya suresi. 22. sure Hac suresidir. Hac kelime manasından anlaşıldığı gibi hacdan bahsedilmektedir 27. ayette. 23. sure Mü'minun suresidir. El-Mü'minun kelime manasıyla müminler demektir. Çoğuldur. Bu da ilk ayetin ismini alıyor. Kad eflehel mu'minun ayetinde. 24. sure Nur suresidir. 35. ayette geçen Nur kelimesinden alıyor. Nur ayetinden dolayı ismini almıştır. 25.
Sure Furkan suresidir arkadaşlar. Furkan kelime manası olarak hakkı batılı birbirinden ayıran demektir. Ancak Kur'an içinde kullanılıyor. İlk ayette geçen Furkan kelimesinden ismini almıştır. 26. sure Şuara suresidir. Eş-Şuara şairler demektir. 224. ayette kendilerinden bahsetmektedir. İman edip salih amel işleyenler bunlar hariç işte her telden vuranlar farklı şekilde o şairler kınanmaktadır. Dolayısıyla şairlerden bahsettiği için Şuara suresi denilmiştir. 27. sure Neml suresidir. Neml kelime manası olarak karınca demektir. 18. ayette Hz. Süleyman aleyhisselam ordusuyla geçtiği zaman bir karıncadan bahsedilir. İşte وَقَالَتْ نَمْلَةٌ يَا اَيُّهَا النَّمْلُ ادْخُلُوا مَسَاكِنَكُمْ لَا يَحْطِمَنَّكُمْ سُلَيْمَانُ وَجُنُودُهُ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Ey karıncalar, işte yuvanıza girin, Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesinler, üzerinize basmasınlar şeklinde. Bundan dolayı ismini almıştır Neml suresi. 28. sure Kasas suresidir. Kasas suresi bu kelime hakkında farklı görüşler vardır. Kasas bir kıssalar demektir. Bir diğer mana ise kıssayı hikaye etme tarzıdır. Bu manayı verenler de vardır. Dolayısıyla bu surede kıssalardan bahsettiği için ismini almıştır. 29. sure Ankebut suresidir. Ankebut kelime manası örümcek demektir. 41. ayette El-Ankebut kelimesi geçmektedir. Yani Allah'ı bırakıp da Allah dışında dostlar, veliler edinenler, dostlar edinenler, onların diyor misali bir örümcek misali gibidir. Çünkü örümcek de bir ev edinir. Örümceğin evi ise zayıftır şeklinde. Evet, 30. sure Rum suresidir. Rum ikinci ayette geçen Rum kelimesini almıştır. Elif, La, Mim, Gulibetir Rum. Bizanslar hakkında. Bizans'la Sasani İmparatoru savaş yapıyorlar. Sasaniler Bizansları perişan ediyor. Ta İstanbul'a yakın bir yere kadar onları kovalıyorlar ve bütün Bizans ordusu dağılıyor. Bir daha toparlanmaları neredeyse mümkün görünmemektedir. İşte buna rağmen bu ayet iniyor. Elif, La, Mim, Gulibetir Rum şeklinde işte Rumlar yenildi, Bizanslar yenildi ama kısa sürede toparlanıp tekrar kazanacaklar. Bu da Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğuna delillerden biridir. Şahitlik eden mucizelerdendir. Çünkü gerçekten 3 ile 9 yıl arasında Bizanslar yine yani inanılamayacak derecede çabuk bir şekilde toparlanıp tekrar Sasanileri yeniyorlar. Evet, 31. sure Lokman suresidir. Hazreti Lokman'dan bahis olduğu için 12 ve 13. ayette Hazreti Lokman ismi geçmektedir. Bundan dolayı sure ismini almıştır. 32. Sure Secde suresidir. Es-Secde, secde ayetinden almaktadır. 15. ayette ismini buradan alıyor.
Evet, 33. sure Ahzab suresidir. Hizbun ahzabun, grup, gruplar manasında. 20 ve 22. ayette bu kelime geçtiği için ismini buradan almıştır. 34. sure Sebe suresidir. Sebe bir bölgenin ismidir. 15. ayette geçtiği için ismini buradan almıştır. 35. Suremiz arkadaşlar Fatır suresidir. El-Fatir, ilk defa yoktan var eden demektir. Allah'ın sıfatıdır. İlk ayette geçtiğinden dolayı ismini buradan almıştır. 36. suremiz Yasin suresi. Yasin yine huruf-i mukatta'adandır. Yani manalarını Allah bilir. Allah'la peygamber arasında bir şifredir veya başka teviller yapanlar vardır. Huruf-i mukatta'dandır. 37. sure Saffat suresi. Saffat manası saffati, saf tutanlar demektir. Melekler manasında. Bu da birinci ayette geçen ve saffati saffa şeklinde oradan ismini almaktadır. 38. Sure Sad suresidir. Sad yine huruf-i mukatta'dandır. 39. sure Zümer suresidir. 71 ve 73. ayette Zümer kelimesi geçtiği için ismini buradan almıştır. 40. suremiz Mü'min suresi veya Gafir suresi. Bazıları buna Gafir suresi der. Çünkü Gafiri zembi ve kabili tevbi ayetin o kısmından dolayı Gafir suresi diyenler var. Mü'min suresi diyenler de 28. ayetten bu ismi vermişlerdir. Evet, 41. suremiz Fussilet suresidir. Fussilet açıklanmıştır, açığa kavuşturulmuştur şeklinde mazi bir fiildir. Ancak birinci ayette Fussilet kelimesi geçtiğinden dolayı sure ismini buradan almıştır. 42. suremiz Şura suresidir. Meşveret manasındadır. 38. ayetten ismini almaktadır. 43. sure Zuhruf suresi kelime manası olarak arkadaşlar yaldız, mücevher olmaktadır. Yani dünyanın süsü falan. 35. ayetten ismini almaktadır. 44. sure Duhan suresidir. Duman manasında olup 10. ayetten ismini alıyor. 45. suremiz Casiye suresidir. Dizüstü çökme manasında 28. ayetten ismini alıyor. 46. suremiz Ahkaf suresidir. Yine Ahkaf da bir bölgedir arkadaşlar. 21. ayette geçiyor. Ad kavminin yaşadığı bölge. Oraya Ahkaf denilmektedir. İşte 21. ayette bu bölgenin ismi geçtiği için sureye bu isim verilmiştir. 47. sure Muhammed suresidir. 2. ayette Hazreti Peygamber'in ismi geçtiği için sureye bu ad verilmiştir. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de sadece 4 yerde Muhammed ismi geçmektedir. İşte onlardan bir tanesi de bu surededir.
48. sure Fetih suresidir. El-Feth, inna fetahna leke fethan. İlk ayette geçen fetih kelimesinden bu isim verilmiştir. 49. sure Hucurat suresidir. 4. ayette El-Hucurat kelimesi geçtiğinden dolayı sureye Hucurat ismi verilmiştir. 50. sure Kaf suresidir. Huruf-i mukatta'adır arkadaşlar. Yine ilk ayette geçiyor. 51. sure Zariyat suresi, esip savuran rüzgarlar manasında. Bu da 1. ayette geçen ve zariyati zerven oradan ismini almıştır. 52. sure Tur suresi. Tur dağı geçtiği için Tur dağına yemin ediliyor. 1. ayette ve Turi şeklinde oradan ismini almıştır. 53. sure Necm suresidir. Yıldız manasındadır arkadaşlar. Ve necmi de heva yine ilk ayette geçiyor. Yıldıza da yemin ediliyor. İsmini buradan almıştır. 54. sure Kamer suresi, ay manasındadır. İlk ayette geçtiği için burada da bu ismi buradan almıştır. 55. sure Rahman suresidir. Ar-Rahman ilk ayette Allah'ın ismi geçiyor. İsmini buradan almıştır. 56. sure Vaka suresi, kelime manası olarak gerçekleşecek olan demektir. İzâ vaka'atil vaki'a, İlk ayette geçen vaki'a kelimesinden ismini almıştır. 57. sure Hadid suresidir. Hadid kelime manası demir demektir. 25. ayette geçiyor. İsmini buradan almıştır. 58. sure Mücadele suresi, tartışma manasına geliyor. Ancak biraz önce İsra'da bahsettiğimiz gibi burada kelimede mastar olarak kullanılmıyor ayette. Ayette tucadiluke fiil olarak kullanılıyor. Ancak surenin ismini mastar şeklinde veriyoruz. Kad semi'allahu kavlelleti tucadiluke fi zevciha ve teşteki ilallah. İşte kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan, şekvada bulunan kadın hakkında inmiştir sure. Dolayısıyla ismini buradan almıştır. Birinci ayette geçen tucadiluke kelimesinden. 59. sure Haşr suresidir. Haşr kelime manası diriliş demektir, toplanmak demektir. Ölümden sonra ikinci ayetten ismini almıştır. 60. sure Mümtehine. El-Mümtehinetu aslında imtihan eden veya imtihan olan kadın demektir. 10. surede 10. ayette ismi imtihan kelimesi femtehinuhunne 10. ayette bu kelime geçtiği için ismini buradan almıştır. 61. sure Saf suresi, saf tutma, sıra manasında 4. ayette geçmektedir. İsmini buradan almıştır. 52. sure Cuma suresidir. 9. ayette geçen El Cumuatu kelimesinden ismini almıştır. 63. sure Münafıkun, münafıklar demektir. Arkadaşlar bu surenin ismini ise münafıkların davranışından bahsettiği için bu ismi almıştır. 64. sure Tegabun suresi, kelime manası aldanma demektir. 9. ayette ismi geçmektedir bu isim. 65. sure Talak suresi boşamak manasına geliyor arkadaşlar. Bu hükümlerden bahsettiği için sure ismini buradan almıştır. 66. sure Tahrim suresi haram kılma manasında. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı eşlerinin rızası için bir takım şeyleri kendine haram kılmıştı. İşte ayette ey Peygamber, Allah'ın sana helal kıldığını kendine niye haram kılıyorsun tarzında emir inmişti, ayet inmişti. Dolayısıyla ismini buradan almıştır. 67. sure Mülk suresidir. Mülk hükümranlık demektir. Birinci ilk surede, ilk ayette geçen mülk kelimesini almıştır. Tebârekellezî biyedihil mülk ifadesinden. 68. sure Nun suresi yine huruf-u mukatta'adır. 69. sure Hakka suresidir. Hak olan, gerçek olan manasında ilk ayette geçiyor. İsmini oradan almıştır. 70. Sure Me'aric suresidir. Me'aric, Mi'rac veya Me'rac'den gelmiş olabilir. Çoğul olarak gelmiş. Merdiven manasında veya çıkılan yer şeklinde söyleyebiliriz. 3. ayette geçiyor. 3. ayete geçmektedir. 71. sure Nuh suresidir. Hazreti Nuh'tan bahsedildiği için. 72. sure Cin suresidir. Yine konu olarak var. Cinlerden bahsediyor. Bir de ilk ayette cin kelimesi geçmektedir. Kul uhiye ileyye ennehu istema'a neferu minel cin. 73. sure Müzzemmil suresidir. Müzzemmil örtüsüne bürünen demektir. Müddessir de aynı şekilde 74. sure Müddessir. Onlar ilk ayete geçen El-Müzzemmil ve El-Müddessir'den isimlerini almıştır. 75. sure Kıyamet suresi yine La uksimu biyevmil kıyame ilk ayette geçen el kıyame kelimesinden isim almıştır. 76. sure İnsan suresi. Hel ete alel insani şey'un mined-dehri lem yekun şey'en mezkura İlk ayette geçen insan kelimesinden ismini almıştır. 77. sure Mursalat suresidir. Gönderilenler manasında ilk ayette geçiyor. Vel mursalati urfa şeklinde. 78. sure Nebe suresidir. Önemli haber manasındadır. Bu da ikinci ayette geçiyor. Amme yetesalun anin nebe'il azim. 79. sure Naziat suresidir. Çekip çıkaranlar manasında ilk kelimede geçmektedir. İlk ayette ve naziati garkan şeklinde. 80. sure Abese suresidir. Yüzünü ekşittiği manasında bir fiildir. Evet. 81. sure Tekvir suresidir. İze şemsu kuvvirat. Yine kuvvirat fiil olarak kullanılmış ancak sure mastar olarak isimlendirilmiştir. Tekvir suresi dürmek manasında ilk ayette geçiyor.
82. sure İnfitar suresidir. Yarılmak manasında ilk ayette geçen infitar, İzes-semâ'un fatarat ifadesinden alınmıştır. 83. sure Mutaffifin suresi, ölçü ve tartıda hile yapanlar manasındadır. İlk ayette geçtiği için yine ismini buradan almıştır. Dikkat ettiyseniz çoğunluk ilk ayetten ismini alıyor. 84. sure İnşikak suresidir. Kelime manası yarılma, parçalanmak demektir. Yine ilk ayetten ismini almaktadır. İzes-semâ'un şakkat şeklinde. 85. sure Buruç suresidir. Burçlar demektir. Semadaki yıldız hareketleri ve yıldız konumları. Yine ilk ayette geçen buruç kelimesinden ismini almıştır. Ve semâi zâtil buruc. 86. sure Tarık suresidir. Tarık bir yıldız ismidir arkadaşlar. Ve semâi ve tarıki. Göğe ve Tarık'a yemin olsun. Bir yıldız ismidir. Yine ilk ayette geçen Tarık kelimesinden ismini almıştır. 87. sure A'la suresidir. A'la Allah'ın sıfatıdır arkadaşlar. En yüce demektir. Sebbihisme rabbikel a'la ilk ayette geçen A'la kelimesinden ismini almıştır. 88. sure Gâşiye suresidir. El-Gâşiyetu kaplayan demektir kelime manası. İlk ayette geçiyor. Dolayısıyla bu da sure, yani bu surede ismini buradan almıştır. Gâşiye de kıyamet <clears throat> Gâşiye kıyamet isimlerinden biridir. 89. sure Fecr suresidir. Şafak manasında, yani tan yeri manasında el fecr bildiğimiz sabah namazının vakti. İlk ayette geçiyor vel fecri şeklinde. 90. ayet Beled suresidir. La uqsimu bihadel beled. İlk ayette geçen beled kelimesini almıştır, ismini almıştır. 91. sure Şems suresidir. Ve şemsi ve duhaha. Yine ilk ayetten ismini alıyor. 92. sure Leyl suresidir. Ve leyli iza yagşa. İlk ayetten ismini alıyor. Gece manasında. Şems güneş, leyl gece demektir. 93. sure Duha suresidir. Kuşluk vakti manasına geliyor duha. Yine ve duha, kuşluk vaktine yemin olsun tarzında ilk ayetten ismini almıştır. 94. sure İnşirah suresidir. Ferahlama manasına geliyor. Yine ilk surede geçiyor. Elem neşrah. Neşrah fiil olarak gelmiştir ama inşirah yine mastar olarak alınmış sure ismi olarak belirtilmiştir. 95. sure Tin suresidir. İncir demektir. Ve tini ve zeytuni, incir ve zeytine yemin olsun. Bu da ilk ayette geçen kelimeden alınmıştır. 96. sure Alak suresidir. Kan pıhtısı manasına geliyor ve ikinci ayette geçmektedir. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. İşte Allah insanı kan pıhtısından yaratmıştır. Önce nutfe, sonra kan pıhtısı. Evet.
Kan pıhtısı olarak tercüme ediliyor. 97. sure Kadir suresidir. Kadir gecesi manasında İnna enzelnahu fi leyletil kadr ismini oradan almıştır ilk sureden. 98. sure Beyyine suresidir. Açık delil manasına geliyor. İlk surede geçen kelimeden ismini almıştır. 99. sure Zilzal suresidir. Deprem ve sarsıntı manasına geliyor. Yine ilk ayette geçen İzâ zülziletil ardu zilzalaha şeklinde ismini oradan almıştır. 100. ayet yani 100. sure pardon 100. sure Adiyat suresidir. Hızlı koşan atlar manasında ilk surede geçen kelimeden ismini almıştır. El-Kari'a 101. sure Kari'a suresidir. Kari'a kıyamet isimlerinden bir tanesidir ve ilk ayette geçmektedir. İsmini buradan almıştır. 102. sure Tekasür suresidir. Çoğaltma çabası manasına geliyor. Yani tekasür, çoğaltma. Sürekli mal çoğaltma, evlat çoğaltma, şunu çoğaltma, bunu çoğaltma. Mesai yapma tarzında. İşte bu çoğaltma ilk ayette geçiyor. Sure ismini buradan almıştır. 103. ayet, 103. sure Asr suresidir. Asr 100 yıl demektir veya ikindi vakti. İki manayı da kapsıyor. Vel asri tarzında ilk ayette geçen asr kelimesinden ismini almıştır. 104. sure Hümeze suresidir. Arkadan çekiştiren kimse manasına geliyor ve ilk ayette geçen el-Hümeze kelimesinden ismini almıştır. 105. sure Fil suresidir. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. İlk ayette geçen fil kelimesinden ismini almıştır. 106. sure Kureyş suresidir. Kureyş li ilafi Kureyş ilk ayette geçen Kureyş kelimesinden ismini almıştır. Kureyş kabilesi manasında. 107. sure Maun suresi. Maun suresi arkadaşlar kelime olarak ufak ev eşyası demektir. Yani ufak ev eşyası olup birbirine borç verilebilen şeyler. Örneğin diyelim keserdir, baltadır. Bu tarz şeyler manasına geliyor. 7. ayette geçen el-maun ve yemna'un el-maun oradan ismini almıştır. 108. sure Kevser suresidir. Kevser havuzu manasına geliyor. Veya başka manalar da verilmiş Kevser'e kelimesine. 1. ayette geçiyor. İnne a'taynâkel kevser. Biz sana Kevser'i verdik. Oradan ismini almıştır. 109. sure Kafirun suresidir. Kafirler manasına gelip ilk ayette geçen El Kafirun'dan ismini almıştır. 110. sure Nasr suresidir. Zafer manasında. İzâ câe nasrullahi vel feth. Birinci ayette geçen Nasr kelimesinden almıştır. Yani yardım, zafer. 111. sure Tebbet suresidir. Eli kurusun manasında bir bedduadır Ebu Cehil için ve ilk ayette geçmektedir bu kelime. Bundan dolayı sure bu ismi almıştır. 112. sure İhlas suresidir. İhlas ise konu bakımından isim almıştır. Çünkü bu surenin konusu ihlastır, tevhiddir. Allah'ı bir kılmaktır.
Evet, ismini buradan almıştır. 113. sure Felak suresidir. Sabah aydınlığı manasına geliyor. İlk ayette geçen El-Felak kelimesinden ismini almıştır. 114. sure ise Nas suresidir. Son sure. İnsanlar manasına geliyor ve ilk ayette geçen En-Nas kelimesinden ismini almıştır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de toplamda 114 sure bulunmaktadır. Ayrıca Kur'an'da 30 cüz vardır. Her 20 sayfa bir cüz denilmektedir. Toplamda 30 cüz vardır. Ve 120 hizb vardır. Çünkü her 5 sayfaya bir hizb denilir. Oluyor. 30 sure, 30 cüz olunca 4 ile çarptığınızda 120 hizb etmiş oluyor. Dolayısıyla Kur'an'da 120 hizb vardır diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.